Merhaba, ben Deniz. Genel hatlarıyla Timekettle X bir Dil Çeviri Merkezi cihazımızdan bahsedeceğiz. Cihazımızda altı farklı mod var çeviride kullanabileceğimiz. Öncelikle One on One modundan başlayalım. Şu şekilde. Bu mod simultan olarak karşınızdaki kişiyle saatlerce konuşabileceğiniz müthiş bir aslında devrimdir. kırk dil ve doksan üç lehçede istediğiniz herkesle ileri düzeyde iletişim kurabilirsiniz. Ana dilinizde konuşuyor gibi. Ne konuştuğunuzun önemi yok. Online ortamda karşılığı olan her şeyi çevirir ve bunu ortalama yüzde doksan beş doğrulukla yapar. Bir tercümanın size yaptığı çeviriden kat kat fazla doğrulukla ve kontrol tamamen sizde olarak. Şimdi ilk olarak dillerimizi ayarladıktan sonra kulaklığımızı takıyoruz. Türkçe olan kulaklığı biz takıyoruz. Diğer kulaklığı karşımızdaki kullanıcıya veriyoruz. Daha sonra konuşmayı burada bir kere başlattıktan sonra başka hiçbir tuşa basmanıza gerek yok. İstediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Yaklaşık kulaklıkların şarjı üç üç buçuk saat gider. üç üç buçuk saat sonrasında iletişim kesilecek diye korkmayın. Kulaklıklarınızı çıkartırsınız, cihazın içine koyarsınız. beş dakikada bir saatlik şarj olur. on beş ile yirmi dakika arasında da kulaklıklar tekrar full şarj olur. Siz de bu arada cihazın kendisiyle konuşmaya devam edebilirsiniz kulaklıklara ihtiyaç duymadan ve asla iletişiminiz aksamaz.
Вы можете продолжать разговаривать с самим устройством, без необходимости в наушниках и никогда не прерывая ваше общение.
İkinci modumuza gelelim. İkinci modumuz Listen and Play modu. Burada ortamda konuşulan yabancı dilde herhangi bir şeyi dinlemek istiyorsanız kulaklığınızı takarsınız. Ortamdan aldığı sesi sizin kulaklığınıza direkt çevirir. Ya da diyelim ki birden fazla aynı dili konuşan yabancıyla konuşmak istiyorsunuz ve hepsi sizi aynı anda dinlemek istiyor. Yine bu modu kullanarak onların hepsinin sizi dinlemesini sağlayabilirsiniz. Sadece kulaklığınızı takın ve siz konuşmaya başlayın.
Just plug in your headphones and you start talking.
Onlar sizi buradan X birin hoparlöründen dinlesinler.
Let them listen to you from your speaker first.
Daha sonrasında onlar konuşacağı zaman
Later when they will talk.
Listen tuşuna basarsınız ve ortamdaki sesi ileri teknoloji mikrofonlarıyla algılayarak üç dört metrelik alan içinde net bir şekilde en doğru şekilde çevirisini kulaklığınızdan size yapar. Üçüncü modumuz Ask and Go. X biri her yerde kullanabileceğiniz, kimseye kulaklık vermek zorunda kalmayacağınız ya da kısa konuşmalarda, kısa diyaloglarda, örneğin pasaport kontrolden geçerken ya da yurt dışında bir yemek siparişi verirken ya da alışveriş yaparken her şekilde rahatlıkla kullanabileceğiniz bas konuş modu. Bu modda Sadece butona dokunmanız yeterli. Sizin konuştuğunuzu karşı tarafa çevirir, anlatmak istediklerinizi anlatırsınız. Elinizi çektiğinizde
Просто нажмите на этот тон. Точка. Вы поворачиваете то, о чем говорите, на другую сторону и говорите то, что хотите сказать.
karşı taraf dinler ve onlar konuştuğunda da tekrar tuşa basılı tutarsınız, onların konuştuğunu size çevirir. Böylece uzun bir toplantı olmayacaksa kulaklıkla ilgili takacak mı, tak, takmayacak mı, kulaklık versem olur mu, vermesem nasıl olur gibi aklınızda sorular oluşmaz. Yani X biri her tür senaryoda, her tür koşulda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir diğer mod medya çevirisi. Artık cihazı bir medyanın yanına koyup sesini dinletip çevirmenize gerek kalmıyor. Medya çevirisi modunu açıyoruz. Devam ediyoruz. İzleyeceğimiz video için Bluetooth bağlantısını seçiyoruz. Timekettle X bir cihazımızı seçiyoruz. Eşleştiriyoruz. Devam ediyoruz. Dinleyeceğimiz dili seçiyoruz. Türkçe dinlemek istiyoruz. Erkek sesiyle dinlemek istiyoruz. Geri geliyoruz ve videonun dilini seçiyoruz. İngilizce, British. Çıkıyoruz ve Start diyoruz.
Tamam, şimdi çocukları okula veya işe götürürken oluşan durkalklı şehir içi trafiğinde birkaç saattir araba kullanıyorum ve kırk bir nokta yedi mil yol yaptım. İşte bu kadar, yirmi nokta seksen beş litre. Ve şimdi hesaplama yapmamız lazım. Herkese galon başına dört nokta beş bin sekiz yüz altmış dört mil geliyor.
Medya çeviri özelliği sayesinde artık izleyeceğiniz bir videonun çevirisini dış seslere maruz kalmadan dinlerken her videoyu medya çevirisiyle rahatlıkla Türkçe olarak dinleyebilirsiniz. Bir diğer modumuz arama modu. Timekettle X bir'de karşı tarafta da eğer X bir cihaz varsa cihazlar arasında hem yüksek güvenlikli olarak hem de kırk dilde rahatlıkla uzak aramalar yapabilirsiniz. Modun içine giriyoruz. Şöyle sol tarafta gördüğünüz numara sizin numaranız. Örneğin birini aramak istiyorsunuz. Buradan tuş takımından onun I D numarasını çeviriyorsunuz ve karşı tarafta telefon çalar gibi X bir cihaz çalıyor. Evet, şimdi başka bir X bir cihazımızdan bizim X bir cihazımızı arayalım. Evet, şu şekilde aramayı görürsünüz. Şu anda Türkçe Türkçe gördüğünüz gibi. Kulaklığınızı takarsınız. Evet, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, sizi duyabiliyorum.
X birin arama moduyla, çeviri araması moduyla karşılıklı olarak yüksek gizlilikle konuşabilirsiniz. Burada iki X bir cihaz arasında uçtan uca şifrelemeyle yüksek güvenlikli dinlenemez bir görüşme yaparsınız. Bir diğer modumuz çoklu toplantı modu. Çoklu toplantı modunda Kullanımımız şu şekilde. Eğer toplantıyı siz oluşturmak istiyorsanız Create Meeting, buradan toplantı numarasını verdi. Bu toplantı numarasını toplantı yapacağınız X bir sahipleriyle paylaşıyorsunuz ve onlar da uzaktan veya aynı ortamda toplantıya bağlanıyor. Bu şekilde aynı anda beş farklı dilde ve yirmi kişiye kadar toplantılar yapabiliyorsunuz. Ve bundan sonra ayarlar kısmımız var. Cihazın ayarlar ekranından sistem dilini, cihazdaki belleğin ne kadar dolu olduğunu ve güncellemelerinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. X bir cihazımız rutin olarak ayda iki güncelleme alır minimum ve hata düzeltmelerinde hızlı bir şekilde güncelleme ile tekrar düzeltmeler yapılır. X bir cihazımızla iletişiminiz asla kesilmez. İster kulaklık modunda kullanın, isterseniz bas konuş modunda kullanın. Her senaryoda mutlaka iletişiminizi kolaylaştıracak bir çözüm X birde bulunmakta. Evet, X bir cihazımızın kullanımı bu şekilde. Biz Timekettle X bir Dil Tercüme Merkezi'ne bir dil çeviri cihazı demiyoruz. Aslında X bir bir dil tercüme merkezi. kırk dil, doksan üç lehçede bütün iletişim sorununuzu tek başına X bir cihazımızda çözebilirsiniz. Detaylı bilgi ve sorularınız için timekettle nokta com nokta tr resmi web sitemizden, Instagram Türkiye hesabımızdan, Timekettle Türkiye hesabımızdan ve WhatsApp hattımızdan direkt bizimle irtibata geçerek sorularınıza yanıtlar alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.